Tristan var karşında benim. Oynayamam ya Tristan'a karşı. Kırmızı mı girmiş? Kırmızı girmiş. Git kanka lane'e. Ben Trist'i keserim ya birebir de. Bu akşam az önceki akşam mı? Az önceki akşam galiba.
Efendim?
Cortladık ya. Neyse Word kardeşim taşır ya. Hadi Word taşı oğlum.
Ya ben zaten taşırım bu maçı ya.
Ben farmdayım. 5 milyon farm keyfi. Tamam benim ya.
Karşı Tris kötüymüş, demin Vildan'ın maçına gelmiş.
Öyle mi? Adam wave yiyordu üstüme acı. Kafama oto atak için dileniyor şu an, yalvarıyor. <laughs> Aha ben vurdum enayi. Enayi seni. Ne oldu, vuruyordun oğlum. Siz atlayamaz ki, Q'm var ya. İşine baksın. Vurma lan. Milyonu almam lazım. Alamadım neyse okey ya.
Bu ne oğlum?
1 milyon kaçtı abi. O ne? Ne oluyor? Evelynn mi geldi kanka?
Hayır, Tristana gelip flash ignite attı kafama.
Sana gelmiş. Aha, yani Wave yığdı geldi o zaman.
Oğlum.
Ne istiyor Efe, anlamadım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Yemin ediyorum var ya mental demiş ya. Herif. Ne yaptı sana? Q, E mi, W, E mi attı? Hı? Böyle ward atmamış herif.
Kanka tüm tuşlara bastı işte amına koyayım.
<laughs> Kardeşim ben ne yapayım? Kule altında Q attım wave'e son almak için adam itiyor deli gibi. Ne yapabilirim yani? Ne yapayım? Bir şey yapabilsem yapardım biliyorsun. Herif yiyor baksana, E'yi açmış. Göbek bile itiyor.
Tamam kanka rahatsın işte, bir şey yok adamın. Beni kesemedi zaten.
<laughs> Rahat rahat farmla de. Kardeşim ne yapayım ya? Adam yapacak, sen ne yapayım? Herif sapık gibi itiyor. Sana... Oğlum Blue'na geliyor bu sefer de bu herif. Can. Gelemiyorum ki, wave bitti. Ne istiyor ya bu herif? Ne oluyor oğlum herkes? Aha. Ne istiyor ya bu? Tuttum burada. EW'si yok. Bot lane kesti Apollos'u Bard yürüdüğü için. Tamam, bir şeyler aldık burada. Sapık la bunlar. <laughs> Tristan'a yürüyor. Oğlum manyak oğlum bunlar lan. Tristan ben niye az vurdum ya? Ignite'im var. Tris keserim oğlum sana bak. Nasıl vuruyor? Nasıl tarıyor? Nerede bu Tris? Buradaymış. Keserim ki çocuğu. Yolu var ya. Evelynn de mi burada? İyi kaçtım ya. Gel lan buraya. Kanka ben 10 can bırakacağım. İstersen gelip kesersin çocuğu. Yolu almış farmlıyor ya hayvan. Okey. Güzel de hoca herif. Şu oğlum adam kaç wave bitiyor lan, başka bir şey yapmıyor ya. Oğlum iki katı nasıl aldı bu çocuk gözükmeden? Lord.
Sadece lane itiyor herif ya. İnanılmaz push atıyor. Sana geliyor, golemle koşuyor ya da kuşa mı koşuyor, ne yapıyor? Oğlum ne biçim wave itiyordu abi. Neyse alt level'da onun wave push'unu hallediyorum ben ya. Bir daha geldi. Okey. Scuttle aldın mı sen? Adam almış. Oh. Bir tane daha şöyle koysam. Hayatı batı bitiyor herif benim ya. Flash yok değil mi bunun? Ha varmış oğlum flash'ı. Neyse flash'ını aldım.
Flash'ı var oğlum. Her şeyi attı. Onun dışında.
Aha aha. Gel buraya gel. 6 oldu ya. Atlarsa keserim. Hareketlere bak ya. Bard geliyor bana. Öldü gerizekalı. Al, al free kardeş, tamam. Al free kardeş. Ne diyeyim ki? Double buff vereceğim diyor. Adama free verdik. Çık çık oğlum çık. Çık wave itip gitmem lazım çık. Manam yok. Vur wave'e. Tamam. Bu wave tutmak istiyor. Tam köpek Bard ya. Neyse tutsun bakalım. Kardeş bir gideceğim mi ya? Gideceğim kardeşim ya. Ah be. Ultisi var ya, gelir. Wave kaybetti bize. Neyse. Bu Bard hoş değil yani. Bard hoş değil. İtiyor wave'i. Tristan'a base atmak istemiyor. Ali gelir mi ki buraya? Mid farm alabilirsin.
Oğlum Evelynn burada ya.
Harbi mi? Benim manam yok kanka. Vallahi yani yardım etmek istemem. Sıfır manayım görüyorum. Gelemiyorum. Sana kuleye mi vuracak? Wave mi itiyor? Farmda herif 10 farm diff atmış bize ama yapacak bir şey yok. Bard çok geziyor ya. Oo Evelynn. Ne yapıyorsun oğlum? Çık oradan. Tristana var. Double verdiler değil mi Tristan'a ya? Öyle işlere bak Allah için ya. Bunlar kör mü? Sana canı az keserim gelirse ya. Evelynn sen ormana giriyor çünkü Bard geziyor kanka. Yuumi var. Yine aynı maç ha. Rakip support giriyor, Yuumi var. Ölmedi değil mi o? <laughs> Çara bak diyeceğim. <laughs> Ay çok iyi.
Vurdum kafasına da Evelynn 6 level. Çıkalım itip ya, keser bizi. Martin'e geziyor galiba. Akşam bizim top lane delmiş. Akşam geçen de delmiş top lane. Akşamlar ne oynuyor ya böyle?
I have felt before.
İtip itip bezleyeceğim ya. Hayvanın bozuk. Bak bak barda bak. Full geziyor herif. Bot çekmiş, koşmaya girmiş oyuna ya. Boş kardeş, ne diyek ki. Ben seni ormana vision ward atacağım ya. Girişine. AP dive'larlar burada. Güzel.
I am neither the first.
Allah aşkına ölmez yere bak. Bak Zeri ölme ya. Zeri ölebilir. Sana nerede? Ormanda mı? Tarayıcın falan var mı hacı?
Yok.
Bottaymış. 100 kere ping attım herife. Ha kaçtı herif galiba.
I am reborn.
Kaçtı lan. Güzel. Ben iyi durumdayım ya. KQ. Farmda diff koyucu. Bir farm diffs. Akşam bizim midi deldi ya hacı.
I dream of eras past.
Oyun gelmez inşallah bize ya. Data aldık da. Akşam tehlikeli ya. Akali'nin ağzına sıçtı herif. Oha, öldü Akali. Allah, izlerken ben de öldüm. Ne oldu? Bitti oyun galiba.
Awakens.
Top lane yok oldu bizim hacı. PT yapıyoruz. İstersen mid'e gel, mid'i keseriz.
Ejder alacağım. Evini görmüyorum şu an. Mid de olabilir.
Winter wind, guide me.
Top lane yardım lazım ya. Kesemez mi? Tek attı oğlum. Top lane'de var ya, bir yargı dağıtıyor, görmen lazım. Böyle bir yargı meşin olamaz ya. Herhalde topu açabilir bunları.
We are all connected.
Rahat dur ya. Botta bir şey bulayım. Ne yapıyor ya? O şu oynayış ne abi ya?
Give for the Freljord.
Bittiğinde herkes kulenin altında oynuyor ha. Neyse koydum base'i ya. Bozmaz inşallah. Akali 0-3-0. Onu nasıl oynayabilirim? Bitti dedi adam, yatalak kaldı. Benim Rudolf bitti.
Meaning in every swing.
Bay bay yavrucuğum. Çok mana doldurmayalım. Hızlı içecek baby.
Bard gate açacak oradan galiba. Okey. Herald alabilir miyiz? Word mid'i açarız. Mümkün müdür? Ormanda mı acaba senin? Koşamıyoruz. Bot alamadık.
Time to reflect.
Evelynn burada. AP geliyor ya. Çıkıyorum.
Ancient stirs.
Abi yapma be. Aha öldü bu.
Kaç kaç.
Kaçıyorum da Q'su var. Dönüşte kesemem mi? Görünmez oldu ya. Kovalarsınız ya. Aha burada. Tamam öldü öldü. MP. Uf shutdown da alındı. Güzel. Botum yok. Yürüyemiyorum da word oldu burası bir tık. Da botta kule düştü. Okey sorun değil ya. Bayağı bir şey verdik adamlara. Kule verdik. Bot top. Ama bildiğimiz canı full. Mide vurdurmadık.
Forever watchful.
Bu flash ulti bastı galiba. Hextech bitirmiş. Ben Rudolph'u bitirdim. Bu adam item bastı, ulti bastı, bir şeyler yaptı. Bir patlatabilseydim aslında orada yumurta olmuyordum ya. Tristan biraz fed oldu gibi buradan.
What change will this world bring?
Abi bizim vision vardı, kesiyor. Kesme yerisini atalım da kesemesin herif. Ha. Bard var burada.
I have felt.
Hareketlere bak, Bard var nasıl herif? Hareketlere bak Allah için ya. Zerrin olmasın kötü yanı böyle ama botumuz fed. Late'i winleriz bence. Burada Evelynn var ha. Evelynn burada abi. Topta. Evelynn top side'da.
I am neither the first nor the last.
Tamam, ormana gir istersen. Evelynn bende.
Geliyorum. Ultisi yok onun.
Varmış.
Varmış lan.
Görmez oldu ki. Öldüm galiba. 1550 vurdu herif. Bard'ın reisi biraz sıçtı ağzımıza ya. Bu çocuk çok sıkıntı ha. Çok geziyor abi. Aşırı geziyor. Gelmese Bard Evelynn ölmüştü orada.
Bitirmem lazım benim. Vision Ward her yerim Vision Ward oldu. Hadi abi oynayayım buraya. Gözünü seveyim ya. Oyna buraya hadi. Kes ya şunu. Abi 10 level oldu lan. Mid'de solo oynuyor ya.
Memory. I will be reborn.
Ben botta oynayayım bence ya. Mid'de oynamayayım abi. Bu ne? Evelynn bizim ormanda. Reis yok. Bu abi. R'leri yok yani. Abi yeme onu lan öyle. Aha Evelynn kapattı elini. Vurdum stun'ı. Sıç ağzına. Tertemiz abi. Güzel. Akşam yok abi.
Winter wind guide
Git oğlum bak niye 10 tane ping atıyor herif? Adamlar troll galiba. Anla ne yapıyor bunlar? Adam hangi dedi gitmemişiz hacı. Akşam da shutdown var. Akşam keseriz bence ya.
We are all connected.
2'ye gidiyoruz mu? 2'ye gideriz. Akşam orada geliyorum. Aha hadi oğlum Akali art bir şey ara. Sen al. Koşuyorum oraya. Okey geldim buraya. AP'yi de kestiler galiba.
A thousand lives lie behind me.
Okey. Güzel abi mid açtık. Ha niye pingini atıyor bu ya çocuk Zeri? Kanka yani ayıp ay yaptın Zeri. Çok ayıp ediyorsun ha. İki şarjı var John'un. Tamam almıyoruz farmları. Git al John'unu. Al farmları.
In every circle.
Tamam al hadi. Hı. Götün soğudu mu? <laughs> Sonunda rahatladı galiba. Sonunda rahatladı çocuk. Bir rahatlama oldu çocukta. Tık abi. Para yetmedi. Okey bir Vision Ward daha alalım. Baksana abi adamlar mahvetti çocuğu. Bunu kesemezler ya. Oğlum bayağı cringe. <clears throat> Ölmüyor. Hadi oğlum. Abi Akali var ya harbi weak oynuyor. Gir içimden Q at herife. Abo. Base mi attı onlar? Koşar mı oraya ya? Bir şey değil mi? Keseriz ha.
Living ancient
Verin burada.
Geliyorum.
waters.
Geldim keseriz.
4 kişiler lan. Gitme oraya.
Lan gitti gitti, yarısı gitti ya. Yarısı gitti oğlum.
4 kişiler.
Ben bekleyeceğim biraz.
Akşam orada bak, görünmez şu an. Ona baitliyor. Şey de görünmez zaten Evelynn.
Ben de bekliyorum abi.
Think beyond one life.
Okey, o da olur. Bekle gitti herifler.
Ha, Evelynn yok.
Ha, farmdayım ya. Ben bait oldum bait derken buradan. O çimde biri mi var? Niye çimde herif?
Closes.
Beyzem lazım ya. Mid gidiyor. Ben mid'e döndüm. Kule gidiyor. Mid gidiyor. Tek atacak mid herif.
Forever watchful.
Hadi evine gitti ya. Okey. Ne oldu? Lütfen ölsün o akşam ıskalama oğlum Zeri.
What
Güzel.
Kazandık ya.
will this wind bring?
Hayır, asist oldu benim ha. Asist king'im galiba. 250 lazım. Scott'ı da alayım bari. Bir oturup wave almam gerekiyor. Oturup wave alamıyoruz hiçbir yerden.
Akşam flash attı.
Öyle mi? Okey. Ama alacak hiçbir şey yok. Çıldıracağım. 100 gold lazım.
I have witnessed corruption before.
Scuttle da yok. Size wave geliyor. Wave alacağım. Bunu alacağım abi.
I am neither the first nor the last.
Kaçtı mı şimdi? Okey, oraya da geldim. Her şeye salıyoruz herif abi. Her şeyi salıyoruz Zeri'ye. Zeri bayağı bir fed oldu.
I will be reborn.
Farmda istiyorum ama çok troll duruyor burası ya. Base'lemem lazım. AP'm çok az. Hiç gold kasamıyoruz. Az vuruyor milyonlara. Ya çok şey ya. Yavaş çar ya. Ama Akali kesiyor Tristan'ı. Sana Med'in kötü yanı ne biliyor musunuz?
Eras pass.
Güzel fed oluyor falan filan eyvallah da çok düşüyor ya oyundan. Hani support olmadığı için 1-5-1 oynuyor çocuk. Farm iyi yapıyor eyvallah ama çok geride. Blue'yu al istersen ben de bölüşeyim seninle onu.
Winter wind, guide me.
Bir de gidelim. Oğlum bunlar var ya, bir şey diyeyim mi? Bak Bard bir şeyler yaptı eyvallah dedik ama Zeri bütün map'i farmlıyor Yumi'yle abi. Map'i farmlıyoruz. Biz arkasından koşuyoruz. Baron aldık sanki burada. Blue buff'um var. Ama atmasa iyiydi ya.
We are all connected.
Açtım herifler. Gelsen Baron'a ya. Baron baron.
Things I'm gonna do to you.
Abi akşam varmış burada. Abi arayı aldılar bizi. Beni kesecekler ya. İnter keser burayı bence. İşte burayı kesemedi. İki tane görünmez bir yerde baitlenmişiz acı. Zeri keser ya orayı. Görünmez yer. Güzel. Niye çıktı Zeri? Çıkma oğlum. Tam Evelynn burada bir yerde ama dikkat et, tam şeydeymiş, buradaymış herif. Akşam biraz güçlü ya. Adam 2 item, 2,5 item olmuş. Burada geziyor herif. Akşam bir rahat da bakar mısın ya? Ejder istiyor bence. Güzel oynuyor ya bizim bakalım. Rush'ım olsaydı orada ölmezdik. Bu ne abi?
Your team has destroyed.
Aha. Aha. Kesin olmunda. Aa, kaçtı herif. Adam topikledi. Aslında baron alsak çok free baron var ya. Ölecek o çocuk. Öldü galiba. Bir sana geldi. Ölecek ya. Nasıl atışıyor? Bir anda barona girdi adamlar. Gelsene barona. Peki. Barona girecekler.
How about a kiss?
Anlıyorum abi. Anlıyorum. Ölmeyecek değil mi o? Neyse girecek ama barona yine de. Anlıyorum keke. Aha.
An enemy has been slain.
Oğlum ne vuruyor? Öleceksin lan, kaç.
Shut down.
Hadi be. Neyse Akali toplayabilir. Görmüyorlar Akali'yi. Bitti bizim item. Burada ward var galiba. Evelynn'e güzel vurduk da. Aa, kesti şey onu. Akali kesmiş. Asist gelmiş oradan. Ne hiç killimiz yok. Her yerimiz asist oldu. İçimiz dışımız asist oldu arkadaş. Ne yapıyor ward? Trollüyor. Bu barda keserler bence. Ha, tuttu lan. Kesti. Bu arada Akali de 0-3 falandı. 5-5 olmuş. O da oyuna döndü. Herkes oyunda şu anda. Bizim toplu fight yapmamız lazım. Benim içer çok yavaş kaldı ya. Zeri uçuyor kaçıyor. Rakip takımdaki herkes uçuyor kaçıyor. Zeri bir tık yavaş kaldı. Ölebilir Zeri orada. Ölecek galiba.
Has been slain.
Koşuyorum buraya ama.
Enemy killing spree. An ally has been slain. A little bit of heaven before the hell. Shut down.
Ben buradan çıktım bir.
You have slain an enemy.
Oha. Adam oradan buraya gitti.
Ally has been slain.
Adam dünden buna gitti abi. It is got to minions lol diyor. Ne diyor abi adam, anlamadım ben.
Think beyond one lifetime.
Yat oğlum aşağı. Tertemiz. Mis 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 mis. Tristan hayatta. Alırız ya bence burayı.
Forever watchful.
Adam öldü. <laughs> Öyle şey bak. Gelin abi barona. Tristan burada mıydı? Değil. Akşam gelecek görünmez. Onu stunlarım ben. Burayı güzel oynadık ya. Evelynn biraz fazla vurdu sadece. Gir abi dümdüz. Sana gelmek istiyor da gir ya. QW'mu saklayacağım ben burada. AP'ye atacağım bak. Tamam barona vur kanka. Barondayız biz. Onlar kovalasın, biz barondayız. Bak tertemiz. Bir anda oyuna girdik hacı. Adamlar üstümüze koştuğu zaman güçlüyüz. Kovalarken güçsüzüz. Ama bol koşması lazım. Ben tanklayayım. Benim damage'ın daha fazla olabilir benden. Tristan mid kuleyi alıyor. Yani saplı çar olduğu için. Okey. Bota gidecek oradan bence. Zhonya aldık ya. Maçın oluru Zhonya bence hacı.
This corruption.
Maçın oluru Zhonya çünkü kafamıza Evelynn atlıyor. Evelynn atlarken Zhonya'ya basarsak abi Charm'la beraber orası çok tatlı olur. Aha ne yapıyor? Arkandayım. R atamaz sana. Oh güzel hasar. <laughs> XP nasıl XP? Ölüden öyle bir XP geldi ki level atladım hacı. 16 oldum. Güzel. Blue'dan da çarpayım biraz. Ejder son ejderdeyiz. Evelynn isteyecek bu ejderi ya. Bota yürüyorum ben. Mid'den alacak bir şey yok. Bottan gidelim. Bottan mid açarız.
I shall endure.
Abi Kha'Zix sarı bozuk ya. Bak 3 tam akşam hiçbir işe yaramıyor. Bir tane buraya bağlı herif.
Let your guard down.
Ulti bas bebeğim, öleceksin yoksa.
I
<laughs> Vay enayi vay seni. Hadi bakalım. Ne oldu ya oğlum? Zhonya diye bir şey aldık kanka. Jortladın. Adam bir Jortingen oldu usta. Bitti maç galiba midden.
Destroyed an inhibitor.
Hı? Tamam sana baby. Baby var aslında ama.
I dream
Şu kuleyi alayım ya. Götüm rahat etmez, almam lazım. Paramı aldım. Paramı aldım, geliyorum acı. Minyon yok ki. Şu kuleyi vursana Zeri ya. Wave yetmiyor. İmtör minyon yok ya. Ejder almamız lazım lan Bird.
Your team has destroyed a turret.
Al abi.
Bird. Ejder almamız lazım Bird.
Abi. Abi neymiş ya böyle? Bana gir kanka, ben de oyna. Abi bu E resetler beni bitiriyor ama ha. Şşş, keke. Gördüm bir yerde ama. Gelmiyor galiba. 5 attı. Ulti gelmiş mi? Gelmemiş. Al bakayım base'den adamları. Double jump yok mu ya? Okey. Oldu. GG abi. GG. Barda verdik gidi. Biraz erken oyunda Bard carladı bizi ama sonrasında biz yine oyuna katılınca kazandık abi. Ay yoruldum. Çok basit maç olması lazım. Tristana çok sıkıntı abi. Cul almış. E basıyor. Vuruyor yani. E basıyor. Bir de gitti bizim jungle atlıyor. Rahat dursa bizim jungle atlamasa daha iyi. Hiç rahat durmuyor herif. Kanser. Güzel lan abi. Next hadi go. ANİVİA da böyle biraz vurmuyor. Gıcık oluyorum.